Herkese selam arkadaşlar. Ben Yüzsüz Oyuncu. Bugün hocam bomba gibi bir oyunla daha karşınızdayım. Bugün hocam ne oluyoruz? Bugün biz gizli bir ajanız, sniper'cıyız ve pusup karşıdaki görevlerimiz var. Mesela işte düşman adamlarını öldürüp görevler tamamlayacağız ve silahımızı yükseltip daha iyi bir silah, daha iyi, daha güçlü bir ajan olacağız. Hemen hatta oyunumuza da başlayalım şöyle. Diyor ki mesela buna tıklayalım ve buradan göreve başla diyerek ilk görevimize girelim. Bakalım ne diyecek bize. Acil arama diyor ki burada masum insanlar rastgele ateş eden keskin nişancının yerini az önce doğruladık. Başka bir kurbana zarar vermeden onu yok et. Yani arkadaşlar bu bizim düşmanımızmış. Bakın şurada çatıda duruyor. Biz bunu kafadan vuracağız hocam. Hay a. Evet, orada küçük bir sıkıntı oldu. Bakın böyle vuracağız. Ve evet, şimdi vurduk işte. Çok güzel animasyonlar yapmışlar oyuna. Böyle gördüğünüz gibi merminin gidişi falan var. Oyunumuzun adı da Sniper 3D. Google Play Store'da aratıp bulabilirsiniz. Bunun hilelisini de bir sonraki videoda nasıl indirildiğini çekeceğim. Fakat bu videoya 30 beğeni gelmesi lazım. Evet, şimdi aranan suçlu diye bir yer açıldı. Bu neymiş, buna da bakalım. Hemen göreve başla diyoruz. Elimize bir tane fotoğraf verdi. Herhalde bunu bulup öldüreceğiz. Bu arada terörizm ilişkileri, cinayet, adam öldürme, bu bayağı eşkıyaymış yani. Bunu acilen aha buldum. Şöyle tık diye vurup hocam hemen hızlı bir şekilde bunu öldürüyoruz. Yani bu durursa sıkıntı. Kafadan vurduğumuzda da bu arada ekstra para veriyor. Mesela bakın, vücuttan vursam vermezdi. Kafadan vurunca 40 lira ekstra para verdi bize de. Herhalde ilerledikçe daha iyi silahlar alıp daha zor rakipleri öldürüp yani daha işte zevkli bir oyun olacağını umuyorum. Şimdi hocam eşkıya bulduk yine bir tane. Siber terörizm ve kundaklama. Hocam yani bu kadar da olmaz diyorum. Kundaklama nedir ya? Bakın büyük ihtimalle şu adam olması lazım. Fotoğraftakine de bakıyorum, bir direk var önünde duruyor. Büyük ihtimalle budur deyip hop şöyle sıktım. İnşallah budur hocam. Olmazsa da canı sağ olsun. Evet oldu. Tamam. Üstte enerji var. Olmazsa enerjimiz gidiyor. 10 enerjimiz var. Biterse oynayamıyoruz. Şu anda da 8 enerjimiz kalmış. İşte mesela bir maç bir oyuna girince bir tane enerjimiz gidiyor. Şimdi hocam yeşil şapkalı bir kardeşimiz var. Şantajcı. Yine terörizm ilişkileriyle soyguncu. Ya işte böyle kanı bozuklar olduğundan dolayı ayıptır söylemesi.
Biz de bunları öldürüyoruz hocam. Ajanız biz. Bakın adam burada ama arka tarafına bir bayan var. Onu da vurursak o başarısız olur. O yüzden şöyle güzel bir şekilde ayarlayıp sıktık bakalım. Çok güzel. Ha, kafa olmadı. Kazada kafa sıkıntıydı. Kafa eğer geçersek arkadaki kadını vururduk. Çevremize zarar gelmesin hocam. Çevremize zarar gelmesin. Şimdi ne girsem bu sefer de birinci herhalde ona girelim. Diyor ki Champion'in silah mağazası varmış fakat eşkıyalar tarafından korunuyormuş. Eşkıyaları öldür diyor. Şimdi hemen göreve başla diyelim. Çatıdaki 3 tane adam diyor. Hemen hop şu bir. Bunlar tabii ki de kafadan öldürüyorum. Niye? Çünkü daha çok para veriyor. Hani para kazanmamız lazım zaten. Hop şu iki. Kardeşim takip et. Öldürüyorum seni. 3, 2, 1. Tık. Evet hocam. Bu görevimizi de bu şekilde yapmış bulunmaktayız. Bu arada hocam izlenmeler bir tık düştü gibi ve bir yorum mu yapsanız, bir böyle bir videoyu beğenseniz, birazcık bir kanalımız öne çıksa diyorum. 666 abone olduk videoyu çektiğimizde. En azından şu videoyla bir 800 olsak güzel olmaz mıydı? Bence çok güzel olurdu. Yeni bir etkinliğimiz açıldı. Burada 5 tane bölümümüz var. Bu bölümü ya level diyelim. Bu 5 leveli geçince ikinci bölümümüz açılıyor. İkinci bölümümüzde yine böyle 5 tane level oluyor. Farklı silahlar alabiliyoruz sadece. Bakın mesela taksi şoförünü vur diyor. Soyguncu diyor işte, daha önce kaçmak için bir taksi, işte bir tane soyguncumuz var. Taksiyi çalmış. Biz taksinin içindeki soyguncuyu vuracağız. Aha, gördüğümüz gibi taksi burada. Soyguncu da orada. Hop vurduk hocam. Tutuyor mu? Tuttu herhalde inşallah. Çok güzel. Aa, direksiyon içinden geçti bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Mermi direksiyon içinden geçti. Şu 5 bölümünde 4'ünü yapayım. Sonra herhalde videoyu da kapatırım. Baya çünkü herhalde uzun olacak video bu gidişle. Soyu tehlikede olan türler diyor hocam. Hadi görevimize de başlayalım hemen şöyle tıklayıvereyim. Diyor ki iki hayvan kaçakçısı nesli tükenmekte olan türlerin binlercesi nerede kalacaklarını satacaklarını karar vermek için karanlık bir türlerde. Ha diyor ki iki kişi var. Bunlar buluşacak, bunları vur diyor bize. Hayvan kaçakçılığı yapıyormuş. Yine kanı bozuk bunlar da. Neyse işte tamam, yine aynı şey yazıyor burada. Göreve başla dedik. Şimdi iki kişi buluşacakmış. Bu elimizdeki bilgi. Şu ikisi buluşacak büyük ihtimalle. Başka buluşacak kimse göremiyorum. Ve şöyle birinciden başlıyorum. Hemen şöyle birinciyi öldürelim.
Anam vay. O nasıl oldu? Hocam burada bir dur. Tek mermide iki kişi vurdum ha. Bak. Tek mermide iki kişi. Ben mi vuruşu yaptım? Bir abone ola da basarsınız artık. Bir abone ola da basın artık. Cidden çok güzel vuruş yaptım. Elime de ayağıma da sağlık yani cidden muazzamdı. Tek mermide iki kişi nasıl oldu ben de bilmiyorum inan ki. Diyor ki düşman saflarının ardında. 3. bölümümüz açıldı bu arada. Evet şimdi oynayalım bakalım bunu da. Bu arada bunlar iki enerji kullanıyor görev başı. Enerjimiz bittiği yerde ben de videoyu bitiririm. Haberiniz olsun yani. Diyor ki polis baskının başarısız olmasının ardından polis memuru John Smith'in bir çatıda suçluların tuzağına düştü. Ha. Şimdi bizim bir tane polisimizi kaçırmış hırsızlar. Diyor ki hırsızları öldürüp polisi kurtar. Göreve başla dedik. Şimdi şu bizim polisimizmiş. Bunlar da hırsızlar olması lazım. Bakın polis oradan geliyor. Ben bu polisin önüne çıkabilecek tehlikeleri açacağım. Bakın mesela burada da biri var. Aynı şekilde yine bunu da vuracağım. Bu arada hocam oyun gerçekten çok güzel. Hadi artık. Heh, evet. Oyun cidden çok güzel. Çok zevkli, sarıyor. Kesinlikle bence siz de indirin şu oyunu. Bunun hilelisini de işte yine tekrardan söylüyorum. Video 30 beğeni, hatta 20 de sizden 50 beğeni olsun. 50 beğeni de gösteriyorum. Bu arada şöyle açıkta duran adamları da tık tık hemen hocam tıkır tıkır indiriyorum. Şu arkada da bir tane var. Bu gözlere PUBG oynamaktan gelişti. Ha şimdi oynuyor mu oynamıyorum ama eskiden çok oynardım hocam. Gerçekten çok da keskin bir gözüm var, arkadaki adam falan da güzel bir şekilde öldürdük. Çok övmeyeyim şimdi kendime. Ondan sonra ya başımıza dert olmasın bakalım. Bu görevimizi de tamamladık bu arada. Ne diyor? Premium ücretsiz deneme. Ya ne premium hocam, kapat şunu ya. Para mara veremem vallahi şu an buralara. Görevimizi de tamamladık. Geçtik 4. bölüme. Şimdi bunu da şöyle üstüne çarpıyı çektik hocam. Yani görevimizi tamamladık. Bunu da oynayayım. Bunu da oynayayım. Ondan sonra herhalde galiba bu videoluk bu kadar yeter. Ben büyük ihtimalle kendim geçerim öbür tarafa, ikinci bölüme. Çünkü ikinci bölümü gerçekten çok merak ediyorum. Ne kadar gelişme olacak. Şimdi bu görevimizde diyor ki tepede bir tane lamba varmış. Bu lambayı vuracağız. Bu arkadaşlar karanlıkta kalacak ve Bu arkadaşları biz öldüreceğiz. Bunlar paralı askermiş. Bakın bu arkadaşları biz ışık yanıyorken öldüremiyormuşuz. Işığı vurduk. Bunlar karanlıkta kaldı. Şimdi hepsi şaşırdı. Ne oluyor? Ne oldu? Nereye düştük biz böyle der gibi oldular. Biz de bu arada bunları tık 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 hocam şöyle dördünü de tertemiz bitirdik. Bunlar tabi şaşırmaya devam ediyor. Ne oluyor? Nereye geldik biz? Niye ışıklar gitti? Vah derken bir baktık hepsi ölmüş. Yani oyunda bu şekilde olsun. Bu bölümü de burada bitireyim. İkinci bölümünü de isterseniz çekebilirim. İstediğiniz videoları da yoruma yazabilirsiniz. Ve sağda ve solda iki video çıktı. Onları da izleyebilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Dikkat edin. Bay bay.